Çok iyi bir belediye başkanı.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Çok memnunum.
Önceden yani bu mahalle böyle değildi ya. Daha güzelleşti parklar.
Mamak'ı geliştiriyor.
Özellikle şu aile merkezinden çok memnunuz. Yani çok memnunum ben şahsen.
Güzel çalışıyor işte.
Hizmetlerinden memnunuz. İnsanlara yaklaşımından memnunuz.
Yapmış olduğu faaliyetlerden de çok çok memnunuz. Allah razı olsun.
Peki yeniden seçer misiniz Murat Köse'yi?
Tabii ki, tabii ki.
Seçerim.
Bizim zaten tarafımız belli direkt.
Murat Başkan mı diyorsunuz?
Murat Başkan.
Gözlerden öpüyorum.
İnşallah Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde görmek istiyoruz onu.
Redaktör Haber'den herkese merhabalar. Yaklaşan iki bin yirmi dört yerel seçimleri için şimdi Mamak'tayız. Mutlu Mahallesi'nde halkın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Murat Köse ve hizmetleriyle ilgili Mutlu Mahallesi sakinlerine düşüncelerini soracağız. Belediye Başkanı Murat Köse'yi tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Çok memnunum.
Neler kazandırdığını biliyor musunuz?
Ya şimdi şöyle, ben yaşlı bir insanım. Ta- takip edemiyorum ama kendini hani yaptığı işleri biliyorum.
Peki yeniden seçer misiniz Murat Köse'yi?
Tabii ki, tabii ki.
Murat Başkan'a bir şey söyler misiniz?
Selamlarımı söyle, saygılarımı sunuyorum. Gözlerden öpüyorum.
Hizmetlerinden haberdar mısın?
Haberdarım. Takip ediyorum en yakından.
Memnun musun peki hizmetlerinden?
Memnunum abla. Çok iyi bir belediye başkanı.
Neler kazandırdı?
Neler kazandırdı vallahi abla. Önceden yani bu mahalle böyle değildi ya. Daha güzelleşti parklar. Çevre, çevreler. Daha güzel oldu yani.
Oy kullanacak mısın?
Murat Köse vereceğim abla belediye şeyini.
Belediye Başkanı Murat Köse'yi tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz. Memnunuz.
Neler kazandırdı?
Vallahi Mamak'ı geliştiriyor.
Peki yeniden seçer misiniz Murat Köse'yi?
Hizmet verdiği için, hemşerim olduğu için de.
Murat Bey'e bir şey söylüyor musunuz buradan?
Hizmetlerini bekliyoruz, o kadar.
Belediye Başkanı Murat Köse'yi tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Memnun musunuz hizmetlerinden?
Evet, gayet memnunuz.
Neler kazandırdı?
Bayağı bir şey yaptığını düşünüyorum. Özellikle şu aile merkezinden çok memnunuz. Çünkü bayanlar için bayağı bir alan var. Cilt bakımından, nakıştan, dikişten, okuma yazmadan. Yaşı evet, Tabii ki eğitim alınıyor.
Eğitim mi alınıyor bu konularda?
O yönden yöne çok rahatız. Yani çok memnunum ben şahsen.
Yeniden seçer misiniz Murat Başkan'ı?
Seçerim. Seçerim.
Mamak Belediye Başkanı Murat Köse'yi tanıyor musun?
Evet.
Hizmetlerini biliyor musun?
Evet.
Memnun musun hizmetlerinden?
Evet, çok memnunuz.
Belediye Başkanı Murat Köse'yi tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Evet.
Murat Başkan'ı yeniden seçer misiniz?
Seçeceğim. Zaten yine oy, oyumuz ona.
Murat Başkan'a oy vereceksiniz.
Evet, ailecek AK Parti, Mamak'ta AK Parti'ye vereceğiz.
Neler kazandırdı Mamak için?
Eyvallah, güzel çalışıyor işte.
Belediye Başkanı Murat Köse'yi tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Çok memnunum.
Neler kazandırdı Mamak?
Yani e, insanlara böyle yaklaşımı çok güzel, şeyi çok güzel. Bir de parklar, bahçeler, e, millet bahçesi en büyük olarak onlara kazandırdı. Biz memnunuz yani. Hizmetlerinden memnunuz. İnsanlara yaklaşımından memnunuz. Yani bizim gördüğümüz kadarıyla
Sizlerle iyi iletişim kuruyor Murat Başkan, öyle mi?
çok iyi iletişim kuruyoruz.
Peki Murat Başkan'ı yeniden seçer misiniz?
Bizim zaten tarafımız belli direkt.
Murat Başkan mı diyorsunuz?
Murat Başkan inşallah Ankara Büyük Büyükşehir Belediyesi'nde görmek istiyoruz onu.
Tabii ben gönlümden geçeni söylüyorum. Açık ve net konuşalım. Bu millet bahçelerini yapması gerçekten çok güzel. Uyanık kütüphaneleri falan koydu. Onlar çok çok güzel bir şey. Onu takdir ediyorum. Her cuma günü e, yemek veriliyor e, Sayma Kadın Camisi'nin önünde. Diğer e, yapmış olduğu e, faaliyetlerden de çok çok memnunuz. Allah razı olsun. Şu andaki Murat e, Köse Belediye Başkanımızdan memnunuz yani. Murat Köse şu anda aktiftir. Yani güzel e, sistemini uyguluyor. Takdir ediyoruz.
Burada senin gitmek için parkların falan yeterli mi?
Evet.
Eğleniyor musun peki ilçende?
Evet.
Peki belediye başkanımızı tanıyor musun?
Evet.
O zaman teşekkür ederiz sana.
Bir şey değil.
Mamak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Tanıyorum tabii.
İsmi nedir acaba?
Murat Köse.
Hizmetleri sizce yeterli mi?
Güzel, güzel hizmet yapıyor.
En beğendiğiniz hizmeti nedir acaba Mutlu Mahallesi için?
Her tarafa hizmet yapıyor ya. Daha ne yapalım yani? Herkese yardımcı oluyor.
Seçim döneminde aday olursa destekler misin?
Tabii ki, tabii ki.
Belediye başkanını tanıyor musunuz? Mamak Belediye Başkanı.
Tanıyorum.
Kimdir acaba?
Murat Köse.
Murat Köse'nin hizmetleri sizin için yeterli mi?
Hizmetleri yani fena değil buralar.
Gelecek seçimde desteklemeyi düşünür müsünüz?
Bilemem şu andaki.
Mamak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz acaba?
Tanıyorum.
İsmi nedir?
Murat Köse.
Sizce hizmetleri yeterli mi Mamak Belediyesi?
Bence bana göre oturduğu mahalleye göre yeterli.
Peki hangi konularda yeterli?
Her konuda bana göre yeterli. Şahsi olarak da konuşuyorum bunu.
İyi. Evet.
Her konuda bana göre yeterli.
İletmek istediğiniz bir şey var mı Murat Başkan'a?
Yani daha güzel hizmetlerin daha iyi olmasını isterim.
Mevcut başkanı tanıyor musunuz? Mamak Belediye Başkanı.
Evet.
İsmi nedir acaba?
E, Hamza neydi soyadı ya?
Murat Köse.
Murat Köse pardon. Hamza <laughs> diyorum Murat Köse. Murat Köse.
Peki hizmetlerinden memnun musunuz? Mamak için sizce yeterli mi?
Fena değil yani. Çok da iyi değil de fena değil yani. Yani yemek pişirmeyen yaşlar var. Onlara bulsunlar veyahut yaşlar kendileri de söylesin.
Evet.
Benim birader mesela tek başına yaşıyor. Şimdi oradan yemek geliyor. Ondan memnunum mesela. O güzel bir hizmet o mesela. Tek başına kaldığı için şey falan yapamıyor. Evlerimize yakın, bize gelmeye de utanıyor her gün. Mamak Belediyesi yemek gönderiyor, ondan şey yapıyor yani. O, o güzel bir şey hizmet hakikaten. En çok memnun olduğum şey o yani.
Mutlu Mahallesi'nde Murat Köse ve hizmetlerini sorduk sizler için. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.